Bir tanesi de tam şuraya olsa. Tamam. Tamam, gelecek onlar zamanla. Bozulan araç görünmüyor. Sen bozuldun mu? Niye duruyorsun orada? Sen ne bekliyorsun be kuzu? Bu neyi bekliyor be? Yerin dibi yedi katmış. Ha, senin bekliyor yoksa? Sen şey mi biçeceksin? Bakayım. Ha, sürme zaman. Tamam. Benim hatam. Hemen bir tamir. Hemen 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 hemen. Aman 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 aman. Hemen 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 hemen. Hadi koçero. Biç oradan. Hop. Bu ne? Buğday mı? Oh oh, iyi buğday çıktı. Bura buğday. Bura çavdar. Yerin dibi yedi katmış. Ha koçum benim be. Sen, sen boş boşuna beş yüz beş yüz yiyorsun ama inşallah sonunda karın olur. Olmazsa vallahi hepinize yeri ayarlarım ama bırakırım. Yani mesela şu, ne diyeyim? Aa, şurayı fabrikalara ayarlarım. Aa, yanına bir fabrika, tüm fabrikalar buraya koymak ayarlarım. Derim ki hani buralar size ait artık. Zamanı geldi mi kuracağız. Aa, saman, saman, balya. Şurada ilaç diyor. Değil mi? Aynen. Bak şimdi. Şöyle gelecek. Bir tur daha öyle gidecek. Manyak. Şu an aslında çok büyük bir zararda değiliz gibi de.
Üf, bayağı bir yükselttik. Şu ne yapıyordu? Ha, bu frenk üzüm yapıyor zaten, tamam. Ahududuyu satmamda bir şey yok. Ben ahududuyu boşa sattım diye düşündüm birden. Ulan deve kuşu yumurtası kar mı ettiriyormuş lan? Pıldırcın yumurtalarına bakalım. Ne yapayım biliyor musun? Düzenli olarak yapayım. Mesela şuraya iki tane koyun yeri olsun. En kazançlısı hangisi acaba? Koyun mu inek mi? Aman koyun mu keçi mi? Bilemiyorum ki. Bak bu ne kadar acaba şey? yüz litresine beş yüz, iki yüz, bin, yüz altmış litresi. Heh, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir litresi bin lira. bin T L. bin gibi bir şey. Hmm, okey. Yerin dibi yedi katmış. Burada garipler yatmış. Karıda. Ha? Peki çeviriyor olsam en kazançlısı hangisi? Ona göre gideceğim artık. altmış bir inek kaşarı, elli sekiz, elli üç, yetmiş dört keçi peyniri. Hmm, koyununki daha pahalı. Tamam, koyuna dönüyoruz lan. yüz dokuz. Buna neyse şu dönemde dönmeyeceğim ama koyun en iyisi.
Bir baksana. Oralara buralara gidiyorlar. Kimseye haber vermiyorlar. Tarlalara yakın. Yani zaten şuraya iki tane yaptım mı yeter. Ama mesela tam şu yol çıkışına bir, şu yol çıkışına da iki yaparsam buradan şuradan şöyle dümdüz yol zaten var. Hani şuradan gelip şöyle direkt buraya da bırakır. Hatta gerekirse şuradan da bir yol çekeriz. Buradan gelen, buradan gelenler tamamen, şuradan gelenler tamamen. Ki şuranın hepsi zaten buradakilerine bırakır. Sanmıyorum ta buraya geleceğini. Sadece bu iki tarlanın iki buraya gelir. Bir tane şuraya koyarız. Ya da bir tane buraya. Neyse bakalım. Heh, gel gel gel. Hangisini biçiyor önce? Keten. Keten doğru buraya. Peki bu sürekli meyve veriyor mu? Sanmıyorum. Keten aldığı gibi şeye. Tabii ambara alıp götürecekler. Şimdi ambardan alıp gelecek herhalde. Bu ambar gidip oradan alacak. Keteni diye biliyorum. Hadi çalışan mı atayalım? Bir, iki. Bitti burası. Keten ürettim bitti yani. Tek seferlik aslında. Ya bilmiyorum ki hangisi daha mantıklı. Hani inek şey yapmak mı? Besleyip sütünü satmak mı? Ama bak koyun, tamam koyuna geçeceğim artık. İneklerden vazgeçip tamamen koyuna geçeceğim. Biraz bir param biriksin, bir beş yüze daha çıkayım da. Hop keteni satmayı dur. Keten ne kadar ediyor? on altı bin ediyormuş ama satma. Koyuna.
Yani şu görevleri yaparken aynı zamanda koyuna geçiş yapacağım şurada. Vallahi hiç bununla uğraşmayacağım. iki bin seksene hepsini satacağım. Kesince daha az ediyor. Alışı satışı bak beş bine alıyor. Bu ne? Domuz. Sığır eti. iki buçuğa alıyorsun. E ben iki seksene satarım, boş ver ya. Kaça satıyordum? Çok ucuza sattıydım. Hiç ona gerek yok. Heh, o da geldi. Daha hasatı var herhalde. Dur bakalım. Buraya şimdi bir daha mı ekiyor? Bunun sorunu ne? Ambar yağ fabrikası. Ohoho. İtfaiye ara. Allah'tan çarçabuk geldiler. Oğlum ikinizi de göremiyorum ki. Hanginiz bozuksunuz lan? He şu. Buralara buralara gidiyorlar. Yok yok, hedefim koyun şeyine geçmek tamamen. Ama şu an değil tam. E şunu merak ediyorum ama ya. Denesem mi ki? Fabrika yapıp mezbahada hepsini kesip ondan sonra Yani kar mı zarar mı onu görmek istiyorum. Bir denemelik yapacağım. Kaydet. Hikaye evet. Hikaye ikiye de kaydet bunu. Heh. Şimdi e, üretim hmm, mezba üç yüz kırk istiyor da. Ya üç yüz kırka ulaşırız, çok zor değil de. Biraz uğraş üç yüz kırkız da. Sen ambar mı istiyorsun şimdi? Nasıl lan? E, Şu ambar seni... Dur. Ambar yok. Yakında kaynaklar için doğru ambar yok. Veya tesise sahip değilsin. Ahır. He. Ambar. Hepsinden uzakta kalmışsın değil mi? Hak et ya. Ha bir şey mi? Aslında burada birikiyor. Zararı yok şu an. Bana. Biriksin. Çeker alırız oradan. Bir ambarına kadar on iki bin. Ya madem yapıyoruz. Hesaplamalarımızı yapsak da ona göre yapsak. Hani ne bileyim. Mesela sonbahar gelmiş geçmiş olsun. Oraya kurduk. Yakında geliyor ambarım. <laughs>